Abi kapıyı açabilir misin?
Geldim geldim. Aa, ne ya Hilal? Aa, siz miydiniz ya?
Sürpriz.
Vallahi sürpriz yaptı. <laughs> Allah'ım ya, niye geldin?
Video çekecektik. Video çekeceğiz.
Ne videosu?
E sen yeni aldığın kameralarını, ekipmanını tanıtacaksın.
Allah'ım ya, ben bunu nasıl unuturum? Bugün video çekme günüydü değil mi Hilal?
Evet.
Ama ben unuttum. Hilal sayesinde ben bunu tekrardan <laughs> aklıma soktum. Şimdi o zaman ne yapacağız? O zaman yeni kameramı ve yeni oda, yani biliyorsunuz arkadaşlar taşındık. Bu yüzden yeni odamı sizlere tanıtacağım. O zaman video başlasın mı Hilal?
Başlasın.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Emre. Bildiğiniz üzere arkadaşlar iki hafta önce buraya taşındık. Ben de dört aydır video atmıyordum. Bir önceki videomdan da bahsetmiştim bunu. Yeni taşındığımızı, yeni eve taşındığımızı falan. Ee, ve ben de sizlerle birlikte burada e, yeni odamı sizlere tanıtacağım. Acaba ne var işte yeni odamda? Çok merak ediyordunuz. Instagram'dan yazanlar oldu. Ya senin odan varsa işte yeni oda, odaya taşındıysan bir oda vlogu çeker işte çekmez misin filan. Böyle videolar filan gelmişti. E, mesajlar gelmişti. Ben de o zaman e, sizlere hem odamı hem de yeni aldığım kamerayı sizlere tanıtacağım. Hilal şu tarafı göster istersen. E, şurada şöyle aynalı, böyle hem çekmeceli hem de aynalı e, böyle bir dolabım var. Şurada gördüğünüz panoda işte herhangi şeylerin notlarımı falan yazıyorum. Hemen altında burada gördüğünüz tripod var. Bu yeni ekipmanlarımdan bir tanesi. Özel olarak aldım bunu. Ahtapot diyoruz biz buna. Devam edelim. İşte burada yatağım var. Beşiktaşlı biliyorsunuz, fanatik Beşiktaşlıyım. Burada bir Rıfkı var ama <laughs> biz bir ayıcık var. Bu benim değil, kardeşim Hilal'in. Arkada şu an kamera arkasında. Bunun ne işi var anlamadım. Neyse onun hesabını sorarım. İşte burada arkadaşlar işte e, değişik süsler falan var. Bu arada şunu vloglarımda kullandığım e, klasik e, işte selfie çubuğu. Genelde kamerayı falan buraya takıyorum. E, onun haricinde beni sabah uyandıran lanet olası çalar saatim burada. <laughs> Burada kitaplarım falan var işte, laptop falan. Ee, herhangi bir işte design veya montaj, edit falan yaptığım zaman laptop'tan yapıyorum. Yani telefondan yapmıyorum. Ee, onunla ilgili de bir belki bir video çekerim. Ha, işte ne ile ilgili video çekiyorum ya da işte e, editleri ya da montajları falan nereden yapıyorum, onu sizlere tanıtacağım. İşte burada yeni aldığım kamera. Daha şu an birazdan bunu da tanıtacağım. İçeriğini falan gösteririm. Ee, şimdi işte odam yani böyle gördüğünüz üzere küçük ama e, tam bana göre e, yani klasik bir gezgin bir Beşiktaşlı olarak e, yani iyi. Odamdan ve kendimden gerçekten de mutluyum. E, çoğu videomu evde hiç çekmemiştim. İlk defa evde şu an video çekiyorum. E, belki ileri zamanlarda ev vlog da gelir ama şu an odamı sizlere tanıtmayı istedim. Sizlerin de çok istediği, arkadaşlarınızın çok yazdığı e, bir istekti bu. Ben de sizleri kırmadım. Bu videoyu çektim. Şimdi isterseniz hemen kameramı tanıtmaya geçeyim.
Evet arkadaşlar, şu an yeni aksiyon kameramı tanıtacağım size. Bunu zaten bir önceki soru cevap videosunda da söylemiştim. Ee, bunu Asya'dan geldi. Ee, ismi Eken H dokuz R on iki H diye geçiyor. Ee, dört K'ya kadar video falan e, çekme özelliği var. Yani bu anlamda baya baya çok iyi. Zaten şu an içini açtığım zaman baya çok e, şey ya, seveceksiniz kamerayı. Kamera böyle çok küçük minnacık gibi gözükse de o kadar işlev var ki zaten kameranın e, bir şekli önemli değil. E, işlevi önemli. Çekeceği videolar e, veya e, gerçekten de çok kaliteli videolar çekiyor mu? Bu önemli. Şimdi hiç uzatmadan bu kameranın e, ben size hızlı bir şekilde bunu e, çıkartayım. Şöyle. Öncelik olarak kamera şu gördüğünüz küçücük olan kısım. E, dediğim dört K kamera bu. Böyle böcek kamera gibi gözüküyor ama aksi-, yani zaten çoğu aksiyon kamerası GoPro'lar olsun, işte Bulot'lar olsun, e, hepsi böyle. Ekenler de böyle küçük. E, şu gördüğünüz cam gibi böyle bir kafes gibi bir şey görüyorsunuz. E, bunu mesela denizde mesela dalış yaptığınız zaman e, veya su altına giriş, işte su altına dalış yaptıklarınız zaman e, bunu kameranın içerisine koyuyorsunuz işte. E, şu şekilde e, bildiğin kapatıyorsun ve vlog veya işte herhangi bir video falan çekeceksen bu şekilde e, kamerayı e, su altına işte su geçirmesin diye e, çoğu zaten aksiyon kameralarında görüyorsunuz. GoPro'larda da böyle bir şey var. E, devam edelim. Şurada şöyle bir şey var. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz bisikletlere takılıyor. Ee, bu bisikletlere falan yapıştırmak için falan kullanırsanız e, Eken H dokuz R'ye, işte bu kameraya has, bu aksiyon kamerasına has bir özellik bu. E, çoğu kameralarda mesela e, bir tane banggood nokta com diye bir tane site var mesela. O kamera işte o siteden e, sipariş ettiğiniz zaman size ö-, özel olarak e, bu bisiklet, e, şeyden veya motosiklet veya araba takıcılardan e, size hediye olarak geliyor. Yani bu çoğu şeyler, e, aynı fiyata aynı şeye falan denk geliyor. Şu gördüğünüz şey de, e, şurada bir turuncu diye bir, e, şöyle bir yay gibi bir şey var. Bu yay mesela bir kalabalık veya rüzgar sesine girdiğiniz zaman rüzgar sesini veya kalabalık sesini emiyor. Sizlere kamerada sizin sesinizi daha gür bir şekilde çıkarmanıza sebep oluyor. Ee, devam edelim. Burada işte bazı aparatlar falan verilmiş. İşte vidalar olsun. İşte bunları mesela kamerada farklı işte tripodlara veya, e, selfie çubuklarına veya herhangi bir çubuk veya ahtapotlara falan tak-, takmanıza yardımcı oluyor. Hatta şöyle bir özelliği var. Şurada bir ekran görüyorsunuz mesela. Bu ekranı arabalara falan takacaksanız, yani arabada vlog falan çekecekseniz veya konuşma videoları çekecekseniz bir yerlerinize sabitlemeye veya herhangi bir yere düz bir şekilde sabitlemeye yarıyor.
E, benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de mesela e, bu e, gördüğünüz küçük olan kamerayı e, siz dronlara bile takabiliyorsunuz. Hatta burada böyle bir kemer gibi bir şey var, saat gibi bir şey var. Bunu kolunuza takıyorsunuz ve kolunuza taktığı zaman burada kırmızı olan kısım fotoğraf çekiyor. Beyaz olan kısım ise e, video, e, direktmen video başlatıyor. Bu e, yani çoğu kamerada yok. Ekenlere has bir şey. O yüzden e, ben de zaten e, bunları araştırarak e, be, e, belki daha ileri zamanlarda güzel videolar çekerim veya daha böyle maceralı, aksiyonlu şeyler çekerim diye düşündüm. Şurada gördüğünüz şey, burası direkt ben bisiklet için ayarlanmış. Bisikleti işte değişik aparatlarla kamerayı yerleştirerek şu üstte gördüğünüz kısımları vidalayarak aparatlarla bisikletlerde vlog veya e, sizler için güzel videolar filan e, hazırlanıyor. E, siz de işte eğer böyle bisiklette filan video çekecekseniz bu gerçekten de çok uygun. E, şunu da söyleyeyim. Şurada kayış gibi şeyleri görüyorsunuz. Ben YouTube'da e, bu Eken H dokuz R için çok e, böyle araştırma yaptım. Bunlar nedir acaba diye filan. Arkadaşlar bunlar neymiş? Mesela bisiklette veya e, çok hani e, tehlikeli bir dağda filan işte vlog çekiyorsunuz veya işte ta, dağa tırmanma, trekking filan videoları filan çekiyorsunuz. Bunlar kameranızı bir aparata bağlayarak düşmemenize sebep oluyor. Bu gerçekten değil. Belki ileri zamanlarda yamaç paraşütü falan yaparsam bu benim için e, daha güzel olacak. Onun haricinde burada bir U S B kablosu var. Bunu bile veriyorlar. O kadar düşünmüşler ki gerçekten de Eken şirketine buradan teşekkür ederim. Bunu e, her kamerada olmaz. Gerçekten de olmaz. E, bunu siz özel olarak alıyorsunuz. E, bunu ne yapıyorsunuz? Mesela video çekiyorsunuz. Video, video çektikten sonra e, P C'ye, laptop veya bilgisayara bunu e, direktmen çektiğiniz videoları veya fotoğrafları e, direktmen yerleştirebiliyorsunuz. Burada ek olarak aparat vermişler. Su geçirmez, işte şu camın kırılırsa falan diye şunun ek olarak bir aparatı. Onun haricinde burada değişik aparatlar falan var. E, bir de arkadaşlar şurada işte şu gördüğüm bisiklet şeyin altı yapışıyor. Yani bildiğin e, metal olduğu zaman burası direktmen yapışıyor ve yapıştığı zaman da e, sizlere böyle e, kameranın düşmemesine sebep oluyor. Bir de tabii burada kameranın çantası var. Bir de ben ek olarak ha şunu da söyleyeyim. Şurada mesela kameranın şarj aleti. Yani eğer şarjlı bu, pilli falan değil. Çoğu mesela bazı kameralarda işte, yani normal kamera değil de aksiyon kameralarında, kafa bandı olan kameralarda falan pilli oluyor. O pilli olmasın diye biz de, yani ben bunu araştırarak aldım zaten. Şarj aletli kamera aldım. Bir de şöyle bir şey görüyorsunuz. Bu kamerada vermiyor ama bunu siz alın. Eğer gerçekten de aksiyonlu videolar, vlog videoları falan çekiyorsanız, arabayla seyahat etmeyi gerçekten de seviyorsanız burada araba tutucu, camda e, kamera tutucu diye bir şey var. Bu e, direktmen cama vurduğunuz zaman yapışıyor ve kamerayı işte buraya aparatlarla bağlayarak farklı videolar falan çekebiliyorsunuz.
E, bu da gerçekten de yani e, biraz pahalı tabii bunun fiyatı ama e, dediğim gibi e, belki bu kamerayı beğenirseniz bu videonun altına linki falan bırakacağım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İnşallah beni, kameramı ve odamı beğenmiştirsiniz. E, ben e, sizlerin çok mesaj attığını gördüm. İşte abi gerçekten de yeni kamera almışsın. E, o kamerayı tanıtacak mısın? Ya da taşındın, oda vlogu artık atacak mısın? Gerçi bunu üç ay önce, dört ay önceden beri söylüyordunuz. Ben de işte taşınmayı bekledim. Farklı sebepler oldu. Koronavirüsün Türkiye'de e, farklı yükselmesi falan oldu. Ben de maalesef ki videolara ara vermiştim. Ama artık dediğim gibi geçen hafta söylemiştim soru cevap videosunda. Her hafta video atacağım. Farklı videolar gelecek. Eğleneceğiz. Aksiyonlu şeyler gelecek. Sizden tek istediğim şey arkadaşlarınıza, çevrenize beni e, tanıtıp e, işte onların bana abone olmasını sağlamanız. Çünkü sizlerin e, desteği benim gerçekten de emeğim olacaktır. E, şimdilik videom bu kadar. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.